My killers will not take no for an answer.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada sizlere e, ilerleme göstereceğim. Tabii dengeli ilerleme yani. Hadi arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi size dengeli ilerlemeyi göstereceğim. Arkadaşlar duruş pozisyonunu size göstermiştim. V şeklinde dizler kırık, hafif belimiz eğik olacak bu pozisyonu gösterdim. Bu pozisyonla birlikte arkadaşlar atıyorum ben sol ayağımdan başlayacağım. Sol ayağımı itle, itlemem için sağ ayağıma destek vermem lazım arkadaşlar. Yani şu şekilde pozisyonumuz. Ee, bunu yaptıktan sonra e, bu sefer sağ ayağıma ilerlemek için sol ayağıma destek vermem lazım. O da aynı şu şekilde olduğu gibi. Arkadaşlar şimdi bunu birleştireceğiz. Ee, yani birleştirerek nasıl combo hareketini göstereceğim arkadaşlar size. Ee, ilk sola attıktan sonra atıyorum ben böyle başlayacağım. Sola atıyorum, çekip sağa atıyorum. Destek vererek sola atıyorum. Ha, bunu tekrardan yineliyorum. Ayaklarımda gördüğünüz gibi. Bir bunu atıyorum arkadaşlar, bir bunu. Böyle olacak. Evet arkadaşlar, az önce de sizlere gösterdiğim gibi e, dengeli ilerlemede hatalı hareketleri göstereceğim. E, pateni yeni başlayan arkadaşlar e, bunları yapıyor arkadaşlar. Ve dediğim şekilde atıyorum sol bacağımı eğer ilerletmek istiyorsanız sağ destek vereceğim. Yani bunu az önce de göstermiştim, şu şekilde ilerliyoruz ama yeni başlayan arkadaşlar e, ve desek de tekrardan ayaklarını paralel şeklinde alıp böyle gitmeye çalışıyor arkadaşlar. Bu olmaz arkadaşlar, ilerleyemezsiniz, hatta kendi e, etrafınıza düşebilirsiniz ve tehlikeli bir şeydir arkadaşlar. Dediğim üzere eğer sol bacağınızla başlayacaksınızsa sol bacağı itlemek için sağ bacaktan destek alacaksınız. Kaldırıp tekrardan soldan destek alacaksınız. Bu şekilde ilerleyeceksiniz arkadaşlar.